Merhabalar, bu benim ilk videom. Bu yüzden biraz heyecanlıyım. Ee, şimdi e, siz videodan sıkılmayın diye e, ve aynı zamanda birazcık eğlenin diye Bebetto'nun üç çeşidini açıyoruz. Ee, bir tane de Hippi <laughs> Bubble Tea gibi bir şey. Kapak fotoğrafından görmüşsünüzdür. Şimdi Bebetto'nun birinci çeşidini açıyoruz. Gördünüz. Çok merak ediyorum. Destek yardım lütfen. Destek yardım da şu an. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Açamıyor. Tamam. Destek yardım kabul oldu. <laughs> Şimdi gördünüz, açıldı. Bunu hiç denemedim. Böyle. <laughs> Çok tatlı duruyor. Aa, acayip sert. Bu ne? Dişim kırıldı. Oh. Ama çok güzel. Bildiğimiz marshmallow'un dondurmuş hali gibi bir şey. On üzerinden yedi veriyorum. <laughs> Evet, yedi. Şeftalisini deniyorum. Destek. Destek de hep gösteriyorum inşallah. Bu kolay kardeşim. Bu kolay. Ha, çok iyi. Şeftali severim. Böyle bir şey. Galatasaray şey gibi görünüyor. Ama değil. Bas bas şeftali ve bir şey kokuyor. Şans dileyin. A. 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 Ağzınıza ilk aldığınızda ait tadı ve hissi veriyor. Sonrasında ağzında böyle şeftali kırıntısı kalıyor. Hmm. Onun üzerinden sekiz. Şimdi de Beto Freze, o kadarını okumayayım. Böyle bir şey. Bu sefer ben açmaya çalışacağım. Destek yardım olmasın. <gasps> Başardım! Ama evet, başarmışım. Açmam lazım. Destek. <laughs> Şeftalinin tadı var hala ağzımda. Şeftali. Oo, bas bas. Karpuz kokuyor zaten. Kar Aa, göstermeyi unutmuşum galiba. Karpuzlu. Böyle güzel bir şey. <laughs> Bu ne Allah aşkına? Bu ne Allah aşkına ya? Bunun görüntüsüne yani. Bunun görüntüsüne beş veriyorum. Tadına kaç vereceğim? on üzerinden dokuz veriyorum. Karpuzlu gerçekten karpuz hissi ver, veriyor. Şimdi sırada burada göstereyim. Şimdi sırada Hippi'nin bubble tea'si var. <laughs> Hippi. Cam pipet. Göstereyim. Böyle bubble. Açıyorum. Bu ne? Köpük koymuşlar. Köpüğü çıkaracağım. Çıkarmam lazım. Burada açma yeri varmış böyle. Şurada görünüyor. Burada da bubble'lar var. Size pek görünmeyebilir. Şurada böyle duruyorlar. Döndüreyim. Önü. Şimdi şuradan açıyoruz. Destek yardıma ihtiyacım yok. Burada gördüğünüz gibi delik var. Attık varsayalım dermişim ve döndün. Tamam. Sokuyorum. Bu arada bunun tadına ilk defa bakacağım. Şöyle bir şey. Hmm. Şekerli şeftali. Beni kandırdın. Neden? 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 Ben seni bubble tea sandım. Bu arada bu bubble'larını böyle diye içeceğim. Çok üzücü. Üşüdüm. <laughs> Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın, görüşmek üzere. Di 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 di.